Tahir, başkomiserim ifadeni alacak.
Nefes! Nefes! Mustafa! Mustafa!
Kaleminizi ödünç alabilir miyim komiserim?
Yapma şunu Devrem.
Tamamdır Devrem. Beni adliyeye şimdi göndersen.
Mustafa abiler gelecek. Birazdan gideceğiz zaten. Esma da gelecek.
Beni böyle kelepçeli ne kadar az görseler o kadar iyi. Ama kanun nizam dersen o ayrı.
Tamam, adliyeye gelsinler. Esma neredesin?
Mustafa abileri bekliyoruz. Gelip alacağız dedi.
Tamam, siz karakola gelmeyin. Doğrudan adliyeye geçin. Biz çıkıyoruz şimdi.
Tamam, peki.
İhsan. Adliyeye götürün, ben birazdan geleceğim.
Yakında görüşürüz Devrem.
Sevgili ailem, böyle başlamak istedim. Sevgili ailem yazdım. İçimde onlarca kez okudum. Sevgili ailem. Ne güzel bir şeymiş bunu diyebilmek. Size yaşattığım her şey için çok özür dilerim. Bana yaşattığınız her şey için de binlerce kez teşekkür ederim.
Hakkınızı helal edin. Saniye Hanım haklı. Vedat yaşadığı süre boyunca peşimde olacak. Benim, Yiğit'in, ikimizin. Ve yine haklı ki onun yaşaması da ölmesi de bir dert olacak. Ama şundan eminim, eğer biz izimizi kaybettirmeyi başarırsak sizinle bir işi kalmaz, benim peşime düşer.
Abi.
Durmayın koçum haydi. Durmayın, nefes bacıyı da Yiğit'i de bulun. Bana haber verin haydi. Hadi koçum. Hadi.
Gözün aydın Saniye Hanım. Gözün aydın. Nefes gitmiş.
Sahip çıkamadık.
Efendim abi.
Ali. Koçum. Nefes bacı Yiğit'i de alıp gitmiş.
Nasıl, nereye?
Ya ne bileyim ha nereye bir mektup bırakmış. Sonra çekip gitmiş ha.
Tamam abi, kapat sen, tamam. Tüm birimlerin dikkatine. Tüm birimlerin dikkatine.
Kaleminizi ödünç alabilir miyim komiserim?
Yapma şunu Devrem.
Tamamdır Devrem. Yakında görüşürüz Devrem.
Kardeşim durdur arabayı.
Size de geçmiş olsun komiserim. Arkadaşınızdı değil mi? Dün gece siz çıktıktan sonra hanımı geldi, bir mektup bıraktı.
Tamam sen çık. Biliyordu. Kaçtı.